Merhabalar efendim, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız. Şimdi geliyorum konumuza. Konumuz bu hafta dikkat çekici bir konu. Burcumuza göre psikolojik nasıl bir rahatsızlık yaşayabiliriz? Bunu anlatacağız. Hangi burçta hangi psikolojik rahatsızlıklar çıkabilir? Bunları göreceğiz. Ancak şunu da unutmamak gerek. Harita bir bütündür. Tümüyle incelenmelidir. Bu söylediğimiz bütün psikolojik rahatsızlıklar her burçta çıkacak, görülecek diye bir durum söz konusu değildir. Ve tabii ki dikkatli olmakta, kişisel danışmanlık alıp bunların ihtimallerini net bir şekilde gözlemlemekte de fayda var. Evet efendim, başlıyor. Psikolojik hastalıklar nasıl gözlemlenebilir haritalarda? Bunu konuşalım öncelikle. Birincisi, biz hangi gökyüzü altında dünyaya gelmemiz gerekiyorsa, ne deneyimlemek için geliyorsak, yani biz şöyle deriz, aslında dünyaya gelmeden önce bir kontrat yaptınız ve bir takım şeyleri deneyimlemek için geldiniz. Burası bir deneyim alanı. Bu deneyim alanında neyi deneyimlemek için geldiyseniz siz o gökyüzü görünümü altında doğarsınız ve bunu yaşayabileceğiniz bir aileye aslında gelirsiniz. Şimdi bu böyle bir aklımızda kalsın. Diğer tarafa gelirsek, her burcun iyi özellikleri olduğu gibi gölge yanı dediğimiz karanlık özellikleri de mevcuttur. Şimdi bu psikolojik rahatsızlıklar ne kadar çok gölgeye düşüyorsa kişi ya da o harita ne kadar zorlu çalışıyorsa, ne kadar kişiyi gölgeye düşürüyorsa ya da kişi kendini geliştirmekten ne kadar uzak, ne kadar gölge yanını besliyorsa eğer, işte o noktada bu psikolojik rahatsızlıkların gözlenmesi mümkündür. O halde başlıyoruz bakalım sırayla hangi burçta hangi psikolojik rahatsızlık görülebilir. Koç burcu. Koç burcunun bu hayattaki temel ihtiyacı hayatta kalmaktır. Yani her ne olursa olsun hayatta kalabiliyor olmaktır. Ve bunu yapmaya çalışırken de eğer gölge yanına düşerse antisosyal kişilik bozukluğu gözlemlenebilir. Boğa burcunun bu hayattaki temel ihtiyacı stabilite ve güvenliktir. Eğer bunları yapmaya çalışırken gölge yanına düşerse sınırda kişilik bozukluğu gözlemlenebilir. İkizler burcunun bu hayattaki temel ihtiyacı merak, öğrenme ve iletişimdir. Eğer bunları yaparken gölge tarafına düşüyor ise dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, aslında günümüzün de biraz başının belası olan D E H B dediğimiz dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu gözükebilir. Yengeç burcunun bu hayattaki temel ihtiyacı koşulsuz sevgi ve duygusal emniyetten ibarettir. Bunu almaya çalışırken eğer bu yöne fazla yüklenir, gölge yanına düşerse histerik kişilik bozukluğu veya çekingen kişilik bozukluğu gözlemlenebilir. Aslan burcunun temel ihtiyacı onaylanma ve kendini yaratıcı bir biçimde ifade etmektir. Eğer gölge yanına düşerse kimliğini fazlaca göstermek, özgüvenini kazanmak için gölge yanına düşerse narsistik kişilik bozukluğu görülebilir. Başak burcunun temel ihtiyacı ise problem çözme ve verimli olmak üzerinedir. Bu konuları abarttığı takdirde, gölge yanına düştüğü takdirde obsesif kompulsif kişilik bozukluğu gözlemlenebilir. Terazi burcunun temel ihtiyacı ise estetik, denge ve uyum arayışıdır. Ancak bunu biraz abarttığında bağımlı kişilik özellikleri gösterebilir. Akrep burcunun temel ihtiyacı güç elde etme ve bütünlük. Eğer bu süreçte gölge yanına düşerse paranoid kişilik bozukluğu gözlemlenebilir. Yay burcunun temel ihtiyacı gerçeği arayış, anlamlandırma ve adalet isteğidir. Eğer bu konuları çok abartırsa, hayatının tamamen bir odak noktası haline getirirse manik bozukluk gözlemlenebilir. Oğlak burcunun temel ihtiyacı mükemmelleştirme, düzen ve başarı isteğidir. Bu konularda fazla otoriter davranırsa depresyon belirtileri gösterebilir. Kova burcunun temel ihtiyacı değişim, ilerleme ve egoyu gözlemlemek üzerinedir. Ve yine gölge yanına düşerse eğer kimlik krizi ve şizoid bozukluk yaşayabilir. Balık burcunun temel ihtiyacı dualiteyi aşmak ve teslimiyet üzerinedir. Ancak bu konuyu fazla abartırsa şizofreni belirtileri gösterme ihtimali görülebilir. Şimdi tekrarlamak istiyorum ki harita bir bütündür. E, sadece burçlar olarak her burçta böyle bir psikolojik rahatsızlık gözükecek diyemeyiz. E, bu bir gözlemdir, bu bir tanı değildir kesinlikle. Bunun altını çizmek istiyorum. Ancak bazı haritalarda bu burçların yoğunluğu, baskınlığı, aldığı sert açılarla birlikte bu tarz psikolojik rahatsızlıklara sebebiyet verebileceği gözlenmiştir. O yüzden bununla ilgili merak ettiğiniz konular varsa videonun sonundaki iletişim bilgilerinden bize ulaşıp kişisel danışmanlık talep edebilirsiniz. Sevgiyle kalın, görüşmek üzere.